İnşallah vatana, ümmete, millete hayırlı bir birey olarak bundan sonraki ilerideki hayatımda da akademide güzel bir yere gelmeyi istiyorum. Bu başarımda en başta Allah'ın inayeti, hocalarımızın gayreti, an, anne babam başta olmak üzere bütün sevdiklerimin, büyüklerimin, küçüklerimin duasıyla böyle bir başarı elde ettik. Elhamdülillah. İnşallah bundan sonraki hayatımızda da Rabbimin rızası doğrultusunda bir ömür sürmeyi nasip eylesin diyorum. Arkadaş ortamı çok fazla katkı sağladı. Yani birbirimizi her zaman gayret, azim, teşvik ederek ilerledik bu süreçte. Onun dışında okulunda güzel motivasyon e, araçları, teknikleri vardı. E, tabii bu başarı güzel bir şey ama e, hayatın amacı değil. Sadece ömrümüzün bir parçasında bir tebessüm ettirecek güzel bir anı olarak kalacak. Buna çok fazla sevinmek ya da çok fazla üzülmek e, hiçbir şey elde ettirmez bizlere. Çok fazla da sevinemiyoruz ayrıca. E, günümüzde Gazze başta olmak üzere bütün mazlum coğrafyalardaki Müslüman kardeşlerimizi de düşününce buruk bir sevinç oldu bu başarımızı da aslında bütün oradaki akranlarımız olsun, yaşıtlarımız olsun, orada üniversiteye girecek yaştaki, sınava girecek yaştaki bütün giremeyen mazlum, mağdur kardeşlerimize hediye